Bismillah diyerek başlıyoruz. Baklavalık yufkayı aldım. Böyle üzerine tereyağını biraz erittim sadece. Sonrasında iki kat iki kat olarak böyle tereyağını sürdüm. Bu şu anda birinci katımızda iki kat olarak serdim. Üzerine sarı yağ, tereyağını sürdükten sonra yine iki kat olacak şekilde baklavalık yufkaları serdim değerli takipçilerim üzerine. Yine tereyağını güzelce her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Biraz hızlandırdım zamanınızı almayayım diye. Sonunda da yine iki yufkayı üzerine serdim. Toplamda 6 yufka etti. Üzerine tahin her tarafına gelecek şekilde tahini güzelce serpiştirdim böyle kaşık yardımıyla ve güzelce fırça yardımıyla da her tarafa eşit bir şekilde gelmesi için böyle fırça yardımıyla da sürdüm değerli arkadaşlarım. Bunu deneyin, gerçekten çok çıtır çıtır ve lezzetli ve kolay oluyor. Sonrasında içerisine böyle şeker serpiştirdim. Her tarafına eşit bir şekilde gelsin. Fazla çok şeker serpiştirmeyin eğer çok tatlı olmasını istemiyorsanız. Böyle bir şekilde göz çemesi, bir de ceviz serpiştirdim. Cevizi de böyle küçük küçük kırdım ve onu da her tarafına serpiştirdim. En tarafından bu şekilde gösterdiğim gibi katladım. Bu arada da fırınımı açtım 170 dereceye değerli arkadaşlarım. Herkes kendi fırınını bilir. O yüzden fırınınıza göre ayarlayın. Ve veref şekilde bu şekilde hepsini böyle kestim bıçak yardımıyla. Bıçağınız keskin olursa daha iyi olur. Böyle güzelce kestim ve hepsini böyle bir yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim. Değerli arkadaşlarım, üzerine hiçbir şey sürmemize gerek yok zaten. Kendi güzelce kızarıyor, pişiyor. Gördüğünüz gibi hepsi yaptım ve fırına attım. Fırında 20 dakika pişti benim fırında 170 derecede. Gördüğünüz gibi kızardı üzeri. Bu şekilde aldım ve üzerine yine pudra şekeri serpiştirdim. Siz dilerseniz serpmeyebilirsiniz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi zaten tatlı oluyor. Ben işte daha tatlı sevdiğim için pudra şekeri serpiştirdim. Çıtır çıtır sesini görüyorsunuz. Asla bir tane yetmez. Bunu yapın görün. Bir daha yine isteyeceksiniz. Tarif çok güzel ve çok kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.